Dünyanın en büyük 7 ekonomisini bir araya getiren G7 Liderler Zirvesi'nde gelişmekte olan ülkelerde ihtiyaç duyulan altyapıyı finanse etmek için 5 yıl içinde 600 milyar dolar ayrılacağı sözü verildi. Bu adımın Çin'in eski İpek Yolu'nu canlandırma planı Kuşak ve Yol Projesi'ne karşı olduğu belirtiliyor. ABD Başkanı Joe Biden, Almanya'nın güneyindeki Schloss Elmau'da düzenlenen G7'nin yıllık toplantısında küresel altyapı ve yatırım ortaklığını açıkladı. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa'nın Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in 2013'te başlattığı Kuşak ve Yol girişimi planını sürdürülebilir bir alternatif oluşturma girişimi için aynı dönemde 300 milyar avro ayırdığını söyledi. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan Üçlü Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları toplantısı Bakü'de başladı. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları ilk toplantısında Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridor'unun potansiyelinin geliştirilmesi konusu ele alındı. Çin'de sanayi şirketlerinin karı Nisan ayının ardından Mayıs ayında da geriledi. Ancak Mayıs ayında karlarda düşüş Nisan ayına göre daha yavaş oldu. Mayıs ayında sanayi şirketlerinin karı geçen yılın aynı dönemine göre %6,5 düştü. Nisan ayında kar düşüşü 8,5'tu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç, Finlandiya, Türkiye arasında Türkiye'nin güvenlik endişelerini gidermek için bir anlaşma üzerinde çalıştıklarını, Madrid'deki zirvede bu kapsamda görüşmelerin süreceğini söyledi. İsveç Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin terör konusundaki endişelerini çok ciddiye aldıklarını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve 4 Arap ülkesi Başkan Joe Biden'ın Orta Doğu ziyaretinden 2 hafta önce daha yakın işbirliği ve yıllık Dışişleri Bakanları toplantıları konusunda anlaşma sağladı. Pazartesi günkü toplantı Mart ayında İsrail'in ev sahipliğinde düzenlenen ve İsrail, ABD, Mısır, Fas ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Bahreyn Dışişleri Bakanlarının katıldığı Necef Zirvesi'nin ardından gerçekleşti. Ürdün'ün Akebe limanında yükleme sırasında devrilen tankın patlaması sonucu sızan zehirli gazdan 10 kişinin öldüğü, 250'den fazla kişinin yaralandığı aktarıldı.